Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ve kuzenlerimle birlikte saklambaç oynuyoruz. Hemen başlayalım. Yanımda Oyun Diyarı Alfa 1 TR var ve neydi Süper Bear YT kanalı var.
Evet.
Yani kuzenlerim ve kardeşimle birlikte oynayacağız.
Ben sayarım.
Hemen.
Mert saysın.
Tamam. İlk önce sen say arkadaşlar, ilk bulunan sayıyor. Nasıl bu arada karakterim?
Şurayı sayıyorum. Üç kere sayacağım.
Yo yo, oraya sayma. Bak buraya say.
Ama belki birileri bu duvarın buraya gelirse gözükebilir ama. O yüzden buraya sayalım.
Buraya mı sayalım? Tamam. Hadi başla.
Say.
Ben seni görmüyorum. Sen işareti açsana.
Bekle, şu an buluyorum, bekle.
Ha.
Ha tamam.
Hadi.
Böyle.
Tamam, sayıyorum.
Arkadaşlar 3'e kadar değil mi?
Dört kere sayacağım.
Tam 4 olsun o zaman. Arkadaşlar nereye gidelim?
Şu an sayıyorum. Şuraya geçeyim, Sami beni görmez.
Arkadaşlar çok güzel bir yer buldum.
Ben yerimi buldum ama karakterimi bulacağım.
Size de gösterelim.
Şimdi.
Benim karakteri bulmama gerek yok arkadaşlar. Çünkü çok iyi bir yere saklanacağım gerçekten.
Sonuncuyu sayıyorum.
Şurayı
Ay, çok güzel bir yere saklandım, beni bulamayacak. Bak ben bunu.
Arkadaşlar böyle bir yer var, biliyor musunuz?
Tamam, geliyorum.
Hadi bakalım şeylerden görebilir miyiz kameradan?
Bence ben çok güzel bir yere saklandım.
Şöyle.
Bulurum ki hepinizi yine. Ya eşeğe dönüştüm. Sen bence kamerayla beni izle. Ebeyi kamerayla izleyin.
Ben seni kamerayla izliyorum şu an.
Oo, Sami'ye yaklaştım galiba. Birisine yaklaştım ama kime yaklaştım işte.
Sen şu an neredesin? Ben göremiyorum. Kameradan çıkamam.
Oğlum kıpkırmızı.
<laughs>
Neredesin şu an? Ben seni göremiyorum.
Lan nerede? Neredesiniz lan?
Buradayım arkadaşlar.
Aa, buldum Sami'yi. Tabelaya dönüşmüş. Bayağı iyiydi.
Ne?
Tamam, şimdi tabelaya dönüşmüştü. Arıyorum, yok.
Ha.
Burada değilsiniz. Yok. Yardım etmek yok yok. Birisinin ismi gözüküyor vardı.
Arkadaş
Ha yok lan, sen değilsin. Sen kutubun orada mısın? Birisinin ismi gözüküyor çünkü.
şöyle.
İşte bu şikanın olduğu yere kimse girmedi. Oğlum kapı açık kalmış, tabii görürüm.
Allah. <laughs> Arkadaşlar buldu ya.
Ben kaldım.
Çünkü burası açık gözüküyor.
Ya sen burayı biliyor muydun ya?
Arkadaşlar tabletim bayağı donuyor. Ama kendime yeni tablet.
Sen yeni tablet aldın.
Evet, cuma günü. Ama işte nasıl bu kanalı o tableti nasıl geçirebiliriz bilmiyorum.
Ben kaldım. Beni bulamaz.
Çok kolay gidiyorsun, Google hesabına giriyorsun, oluyor.
Oluyor mu öyle?
Oluyor.
Evet, dünyanın en kolay oyuncağı. Bebek oyuncağı.
Hı.
Beni bul.
Gelsin bir tablet, sonra yaparız artık. Acaba nerede arkadaşlar?
Bakalım. Ben de orada kesin.
Ablam benim yerimi biliyor ama bak ama söyleme.
Tamam, söyleme.
Neredesin şu an?
Neredesiniz? Altın toplamışsın. Orada değil. Oha, nereye gelmiş?
Şöyle arkadaşlar hala İkra'yı bulamadık. Ya bulamazsak hiç?
Buldum. Bak orası sarı olursa büyük ihtimalle burada. Dur ben şu çölün oraya bir bakayım bir.
Ben buradayım, o yüzden mi sarı gözüküyor?
Tamam. Yo, ben nereye gittiğini anladım.
Nerede?
Beni bulamayacaksın. Bu arada Sami sayacak ha.
Burada mı acaba?
O ilk önce bulundu.
Burada mı acaba? Yok, burada değilmiş. Çölde o zaman.
Arkadaşlar Mert ve Sami'nin sesi kötü gelmiş olabilir. Şu an çünkü aramadan konuşuyoruz. Yanımda değiller şu an. Çünkü onlar İstanbul'da. Ben de Ağrı'dayım. Neredesin? Nis. Sami zaten küçük. Ben Sami'yi göremiyorum da.
Burada tabela vardı sanki.
Ya buldu ya.
<laughs>
Ya sağlı sayıyorum şimdi.
Sami say.
Sami neredesin? Sami küçük de göremiyorum.
Sami bebek olmuş.
Ha buradaymış. Ay canım benim.
Sami çok tatlısın.
Hadi saymaya başlayın.
Bu sefer nereye saklanacağım ben?
Şöyle arkadaşlar.
Nereye saklanacağım ben?
Saklandım.
Şu an kaçıncıdasın?
Oha sen abartıyor. Böyle böyle basıyorum. Nasıl basıyorum?
Arkadaşlar şeyimi bulsam aslında.
Ben de şu an karakterimi bulamıyorum.
Herkes saklandı mı?
Yani
Oy, çok güzel bir yere saklandım.
Sami aramaya başlıyor.
tam başlasın.
Başla. Çok güzel bir yere saklandım.
O ne? Ben o değilim ki. Nasıl dur? Bana girdi, ben o değildim. Peki sen git bir daha say ben bak. Şöyle bir saniye, ben sana nasıl gözüküyorum bir bak sen. Durun bir daha direkt bende baka girdi çünkü. Sahide başka gözüküyor, bende başka gözüküyor.
Tamam Mert sen saklan, biz zaten saklandık. Şu an burada arkadaşlar kameradan görüyoruz. Ay çok tatlış gözüküyor bence şu an. Üstüne yağmur yağıyor.
Ben senin gittiğin yeri görebiliyorum şu an kameradan.
Benim daha saklanmadım şu an.
Daha saklanmamış şu an.
Ben saklandım, Sami'de farklı gözüküyordum.
Bak orada.
Tamam saklandım.
Şurada arkadaşlar Mert.
Saklandım. Hadi aramaya başlayın.
<laughs> Bence ben çok güzel yerdeyim.
Ben de çok güzel bir yerdeyim. Ama beni bulamayacak bu sefer. Bak.
Ölene kadar.
Bak bu benim.
Ben ekran paylaşayım da siz görün bari.
Ben şu an bakıyorum. Sami geziyor da geziyor.
Ben de görüyorum şu an seni.
Ben de gideyim.
Ama bence Mert çok iyi bir yerde.
Hı?
Arkadaşlarım bakın bu da altın ayı. Mert ve Sami kazandı bunu. Böyle çok güzel bence değil mi? İnşallah biz de yaparız. Ay ne kadar tatlısın Sami. Nasıl yürüyor? Pıtı pıtı pıtı.
<laughs> Pıtı pıtı.
Bakın burada.
Bakın. Pıtı pıtı yürüyor.
Biri orada. Birileri
Oğlum nereye gittiniz ya?
şu şeyin içinde.
Sami bulamıyor ki.
Sen bizi bulamıyor.
Tamam. Termometreyi kullanayım.
Aynen bir kullan artık.
Kullan bir.
Tamam.
Neredesin şu an? Kameradan da gözükmüyorsun.
Şimdi yakalanırsınız. Oğlum sen şu bulutu kalsa ne yaptığın gözüküyor.
<laughs> Şu an bulutu görüyorum.
<laughs>
Başka küçük diye göremiyorum.
Söyle.
Küçücük.
Ama bulutu kalsa termometren gözükmüyor. Şu an ben kamera açtığım için Sami Bey'i göremiyor ama yanımda.
Hı.
Neyse ben şunu şeyini.
Sami bul artık.
Abi.
Ben de tam onu diyecek.
Termometreyi aç.
Ay Sami burada.
Küçücük arkadaşlar, görüyor musunuz? Şu an size yakınlaştırdım.
Sami neredesin? Sami küçücük.
Ya neredesiniz ya?
Bul da.
Sami kamerayla seni takip ediyorum.
Öyle bir yere saklanmışsınız ki. Ben Sami uzak olduğum için gözükmüyorum. Sami yakınlaşamıyor.
Biraz oralardan çık Sami. Hep oralardasın.
Başka yerlere git.
Böyle her...
Uçtu Sami.
Oo, burada birisi varmış.
Buldu beni ya. Beni buldu ha.
Evet, ikra sığacak arkadaşlar.
Sami bak. Beni niye buldun? Bula bula ilk önce beni buldu ya. Minnacık. Minnacık.
Şurada.
Beni şu an hala Sami arıyor.
Ben ikisinin
Beni de
Sen de bulamıyor.
de yerini biliyorum.
arıyor.
Bir tane attım ben de bakacağım.
İkra sakın tüyo falan gösterme. Kendin bir yere gitme. Gel şu ortalarda dolaş. Niye orada duruyorsun öyle?
Canım istedi.
Etrafa bakıyor.
Beni Sami hala bulamıyor.
Küçük çocuk neredesin?
Aa, beni buldu. Beni buldu Sami.
Aha, Mert de ikinci.
Ablam kaldı.
Ben kaldım, ben kaldım.
Sami.
Şimdi
Şu an mor yere gitti arkadaşlar, görüyorsunuz.
Sami'ye yardım edelim mi?
Yok yok. Tiyo yok.
Nereye gittin Feyza ya?
Çıkayım mı?
Çıkma. Çıkma çıkma.
Çıkma. Ulan bize yardım edelim ki Sami bulamıyor çünkü.
Çıkma.
Neyse hadi yardım edin.
Ama ben biliyorum ki yerini.
Ama bak tam göstermeyin.
Tamam, İkra yardım etmesin, ben yardım edeyim.
Tamam.
Ben sadece ortalıkta gezeceğim.
Evet. Oradalar şu an.
Ben buluyorum galiba, buralara yaklaştım.
Ben sadece sizi takip ediyorum.
Sen benim nerede olduğumu görebiliyor musun?
Buralarda ısınıyor.
Isınıyor.
Aşağıda. Geldik galiba.
Neredesiniz?
<laughs> Arkadaşlar beni bu hala bulamadılar.
Allah Allah, burada kuş ne arıyor acaba ya?
<laughs> Buldular sonunda.
Acaba ya. Ben sayıyorum.
Evet.
Durun bekleyin geleyim. Sayıyorum ha. Neredesiniz?
Orada değil İkra, buraya sayacaksın.
Tamam.
Şöyle tableti de İkra'ya doğru çevirmeyeyim.
Ay. Tek ablam saymadı bu arada.
Evet, tek ben saymadım.
İlk başta ablamı bulacağım.
Hadi.
Bu sefer de o saysın.
Durun, şarjım bitiyor. Koşmam gerekiyor. 20 saniye içinde kapanacak bir şey olur.
Bu üçüncü bu arada, haberiniz olsun.
Ya da arkadaşlar olmaz mı?
Bir daha say, benim şarjım bitiyor. Şarja takmaya gidiyorum.
Bu dördüncü.
Bir daha saysana.
Dördüncü bu.
Bir daha saysana, ben saklamadım. Şarjı takmaya gittim telefonu. Bir daha saysana.
Tamam.
Gördün mü benimkisini? Gördün mü?
Ben buraya bakıyorum.
Yemin et İkra.
Yemin.
Bir daha say 4 kere daha, tamam mı?
Tamam. Bu birinci. Bu ikinci.
Bekle, şu an eşya dönüşmeye çalışıyorum.
Bu üçüncü.
Hayır arkadaşlar şu an.
Bak bu sona.
Dur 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 dur, eşya dönüşeyim.
Son.
Şu an dönüşmeye çalışıyorum, olmuyor.
Her taraf çok karanlık. Bu beşinci oluyor ha.
Ya hadi ya, eşyaya dönüş eşyaya.
Bak sizin için 5'e kadar yaptım bak.
Ha, dönüşsün artık.
Bak bu altı.
Dönüşmüyor gibi. Ha tamam, dönüştü.
Bakma.
Bekle dur. Yerimi alayım. Ha tamam.
Saydım.
Ben de.
Ben öncelikle.
Beni gördü tabii.
Yo abi.
Oraya kaç.
Ben de buradayım.
Sanki birisinin ismi gözüktü gibi. Dur bekle.
Ben gözükmem arkadaşlar.
Bulacağım sizi. Arı kovanına gitmiş olan var mı?
Yok.
Dur ben termometreyi açacağım. Biri bana çok yakın. Acaba bu kim?
<laughs> Bilerek yaptım arkadaşlar öyle.
Hareket etti. Hareket etti.
Bilerek yaptım. Yoksa ben çöldeydim arkadaşlar.
İkiniz bulun. İkiniz bulun şimdi.
Aa, bu arada ablamı ebeledim. Şimdi hepimiz saymış olacağız. Ben demedim mi ilk önce ablamı bulacağım diye? Bu kim?
Feyza sen de aramaya başlamışsın. Sami bir saat işte 2 ay yardım et.
Buradaki top ya, kim ya? Her tarafta büyük top var. Bunları kim yaptı? Kesin içlerin.
Ya buldu ya.
Buldum. <laughs> Ay gelmişsin buraya atmışsın bunu.
Ama benim bulmam gerekmiyor muydu?
Artık iki kişi arasın.
Sami.
Ben de arayayım mı Sami'yi?
Sami. Sami nerede Sami?
Mi?
Şu bebek mi yok?
Ölene kadar.
Bakıyorsun bakalım.
Kesin burada ha.
Durun termometreyi açacağım.
Sami'yi de ben bulacağım.
Yok burada değil.
Geldik arkadaşlar. Şöyle biraz.
Şu yere mi gitti acaba?
Ay pardon arkadaşlar.
Dur bekle. Bekle.